Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan Paper Please'le karşınızdayım. Hemen hikayeye başlayalım. Yeni. Hemen başlayalım. Konuyu zaten kendi açıklayacak şimdi hemen. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kurada senin adın çıktı. Ne? Gristin sinir kontrol noktasında görevine başlayacağının bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Güzel. Ama bunun müziği biraz fazla açık sesi ya. Neyse. Senin ve ailen için doğru 8. sınıf o ne be? Ev 8. sınıf. Oo, Arstotzka. Burada ben tam anlatayım. Biz bir şey noktasında çalışıyoruz. Bu bir yerde çalışıyoruz. Bu gişe gibi bir yer işte. Her neyse, pasaportlara bakıp kimin geçip geçmeyeceğine karar veriyoruz. Hemen. Kıs bakayım şunu. Çok dınt dıntluyor. Tamam, devam et. Ha, yaşasın Arstotzka. Pasaport vatandaşlık kimliğine dikkat et. Vatandaşlık yani, tamam. Açalım. Bu ne? Kural kitabı. Temel kurallar. Kişide pasaport bulunması gerekir. Yalnızca Arstotzkalılar. Arstotzkalı. Tamam abi, geç sen. Arstotzkalısın, geç. Gönder sıradakini. Sıradaki. Bu kadın mı? Sen nesin lan böyle? Bakıyorum. İmporlusun sen. Giremezsin. Çık git. Çık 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 çık. Gönder. Gönder. Sıradaki. Oo abla. Merhaba abla. Sen nerelisin? Asyalı. Üzgünüm. Ay dur, yanlış şey veriyordum. Republic giremez. Abla yürü. Gönder gelsin sıradaki. Şunu şöyle koyalım. Aynen bak. Evrakları ver. Geç. İmporlusun, geçemezsin abla, üzgünüm. Gönder. Gönder. Yenisi gelsin. Yenisi gelsin. Evraklar abi Sen ne diyorsun lan? Kontrol noktasının açılması bir hata. Yüzsüze bak. Pasaporta para vermemiş. Bizim şehrimize girmeye çalışıyor, ülkemize. Yok öyle bir dünya. Sen Arstostaskalıymışsın sen. Geç ablam. Hoş geldin. Geç bakalım. Gidiyor. Gidiyor. Bir tane, aha bakın burada bir tane askerimiz var. Evraklar. Sökül.
Ne bu? Impor. Abla üzgünüm, geç. Gidiyorsun. Gönder sıradakini gönder. Gönder. Geliyor. Ay tipe bak. <gasps> Sen evrilememişsin abla. Sen zaten istesen de giremezsin. Seni hemen köşeden çevirirler. İlk sokakta çevirirler seni. Devam et. Gönder gelsin. Bir abla daha geldi. Eli yüzü düzgün bunun. İmporlu. Maalesef imporluyu almıyoruz abla. Daha sonra. Hop, yine unuttum basmayı. Sıradaki bu ne? Evraklar lütfen geldi. Kolekiyalı. Abla üzgünüz. Afrikalı gibisin ama alamayacağız yani. Sadece o Arstotzkalılar girebilir. Aynen. Kim? Arstotzka. Gel abla. Koreli ablam benim ya. Asyalı ablam. Devam et. Altta saat yanıp sönüyor. Gün bitecek. Gönder evraklar. Arstotzka. Arstora git hadi yürü. Yaşasın Arstotzka. Abi çok acayip Nazi şeyi gibi. Yaşasın Hitler dermiş. Yaşasın Arstotzka. Evraklar sökül. Republic. Abi avatarları almıyoruz. Devam et. Gel abla. Saat 6'da gelin. Yarın saat 6'da gelin. Abi bitti. İlk gün bu. Güzel. 8. sınıf bir ev. <gasps> Birikimler 30. 30 paramız var. Maaş 13'ten 65 maaş mı? 45 para kaldı lan. Isınma yiyecek. Orta eş, oğul, kaynana, amca. Amca ile kaynanayı bırak, biz kendimiz yaşayalım ya. Neyse tamam. Grace başarılıymışız. Tamam. Artık yabancılar da girebiliyor. Kasım 24 1982. Devam et. Bu ne? Tüm sayfaları kontrol et. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilirmiştir. İçin bütün raporları dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduğu bütün kişileri la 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 la. Ha, kepenkleri biliyoruz zaten, tamam. Yaşasın Arstotzka. Tamam şimdi temel kurallar. Kişide pasaport. Tamam, belgelerin süresinin geçmiş geçmemiş olmaları. Tamam anladık anladık. Üf, okuyamadım. Ver abla evrakları. Bunu alacağız. Alakalı değil mi? Obristan da. Abi bir dakika. Ay ay buraya bakacağız. Ay ay yanlış yere bakıyormuşum lan, dur. Şuraya koyacağız. Veri uyuşuyor. Ablam geç. Johnson. Gönder.
Ey, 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 ar, ar, ar. Hadi bakalım. Evrakları ver sökül. Sen de hiç hayırlı bir tip yok, o yüzden bakacağım. Yanlış bastım yine. Aa, uyumsal. Oo, sorgula. Allah Allah, biz hata yapmıyoruz. Geç, devam et. Hataya göz yok burada. Sen nereden bileceğim ben terörist olmadığını? Devam et. Aa, bir avatar daha geldi. Ablam, son tüketim tarihine bakayım senin. Veri uyuşuyor. Abi, ay abla buyur. İyi günler dileriz. Gönder. Bu ne? Fotoğraf uyuşmuyor. Ceza aldık. Hayırdır hayırdır. Tamam. Tip uyuşuyor. Bir uyuşuyor. Abi şaka mısın sen ya? Abi ikinci günümüzden ceza yenir mi ya? İhlal edildi. Pasaport fotoğrafı uyuşmuyor. Ha. Abla sen bu musun? Evrim geçirmişsin. Terse doğru. Veri uyuşuyor. Abla buyur. İyi günler dileriz. Yine bekleriz. Abi bu ne şimdi? Geçersiz yaşanan şehir. Geçersiz yaşanan şehir mi? Şehirler nerede yazıyor lan? Bu ne? Ya bırak Allah. Tövbe yarabbim, sapık sapık. Abi sen bu musun ya? Fotoğraf karenin dışına çıkmışsın abi. Bas bakayım. Alakalı değil, tabi alakalı değil. Alakalı. Ne diyorsun sen? Veri uyuşuyor. Doğu Grestin var mı? Abi var ya. Bölge haritası. Arstotzka. Doğu Grestin var. Geç abim. Mutlaka gel. Yok. Biz almayalım, sağ ol. Gel bakalım. Evraklar ver abim. Son kullanım tarihine bakalım senin bir. Veri uyuşuyor. Tip de uyuşuyor. Ne oluyor lan? Ana! Yukarıdan biri koşuyor. Koşuyor. Hadi. Aa, bomba at. Aa, taş atıyor. Oha. Oha, parçalandı herif. Ana. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her gün başlayınca oyun... Vay be, 4 kişi geçirdik, maaşımız 20 lira, giderimiz. Batıyoruz lan.
Yiyecek vermesek. Isınma vermeyelim abi ya, ne gerek var. <laughs> Grayson terörist saldırısı. Ne olacak şimdi? Kontrolü arttırmışlar. Herhalde. Arttırmışlardır herhalde. Burada 1, 2, 3 kişi duruyor yukarıda. Güzel. Tamam. Temel kurallar değişti mi? Giriş bileti. Tamam. Giriş biletin de var. Vedor diye bir yer var mı lan? Bölge haritası. Neresiydi burası? Kolekia. Vedor varmış abim. Yalnız senin tipte birazcık veri uyuşuyor. İyi tamam. Bu da uyuşuyor. Bir dakika. Bunun da mı tarihi var? Şaka mısın ya? Bunun da verisi uyuşuyor. Bırak. Al abisi. Hadi devam et yoluna. Hadi Apache'miz bizim ya. Geleceğin Apache'si. Gönder. Bakıyoruz. Abi sen Antegria. Bakıyoruz. ST var abi, tamam. Veri uyuşuyor. Bir dakika, senin şeyin yok. Temel kurallar. Biletin yok. Sorgula. İşte burada. Allah seni kahretsin. Geri zekalı. Uyuşuyor ama ben bir daha bir makineye kontrol ettireyim. Sonuçta insan gözü yanılabiliyor. Devam et. Abla kolay gelsin. Kolay gelsin abla. Sıradaki oha abla 1.90. Imporlu musun sen? Bak nasıl da bildim ama. Abi bu ne ya? Gelen geçen sapık sapık şeyler veriyor bize. Bakalım. Güzel. Güzel. Abla sen bu musun? Kadın. Tamam. Impor'da öyle bir yer var mı lan Impor'da? Impor burada. Tusin Keido. Varmış lan. Al ablam. Ablam al. Yanlış şeyi verdim. Hayırdır hadi. Abi bugün çok az kişi geçecek. Çabuk ol. Hızlı. Bu ne? Gandalf geldi. Bir bu doğru. Bu doğru mu? Veriyor. Hadi bunu da kontrol edelim gelmişken. Arjantin. Singleton. Bölge Arjantin. Singleton diye bir yer yok. Abi üzgünüm. Ha, hiçbir fikrin yok. Ah sana. Ah sana geçiş izni. Git lan. Gerizekalı, sen kimi kandırmaya çalışıyorsun? Tüm bir şeyleriniz hayırdır hayırdır. Hal.
Aa, ne dedi o bize, bir şey yazdı. Bir şey dedi, bize laf soktu, okuyamadım. Veri uyuşuyor. Sen de bir halt var abla, seni geçirmeyeceğim. Sende bir şike var çünkü. Bölgeler. Obristan. Obristan'a bakıyoruz. Skal varmış. Abla geç. Resmen Rus. Bu Rus abi bunlar. Tamam, bu Rus. Kırmızılara Rus diyoruz bundan sonra. Bunda Rus pasaportu var artık. Evrak sökül. Bob yanlış. Başını alırsın. Bitti bitti bitti, çık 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 çık. Ha, öyle mi? Al eline hadi, pasaportu da al, yürüyüp gidiyorsun. Bunu şimdi biz 3. güne gireceğiz galiba şimdi bu bitince. Aynen. 2 gün 2 gün kısa kısa çekeceğim bunları. Abi senin tip çok çirkin. Sen Wolverine'e benziyorsun. Veri uyuşuyor. Kolekira, Batı Grestin. Neredesin sen? Kolekira. Kaliforniya orası artık. Batı Grestin. Batı Grestin burada değil miydi ya? Neyse, yorum yapmayacağım. Batı Grestin bizim de değil miydi? Bizim çalıştığımız yerin adı neydi lan? O bitiyor. Gönder sıradaki, şarjımız bitiyor. Evraklar. Tamam işte. Yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. Abi verecek misin? Pasaportun nerede? Pasaport. Arstotzka harika, pasaporta ne gerek var değil mi? Pasaportunu görmem lazım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Sen alın bunu buradan. Güvenlik. <laughs> Alın bunu buradan, bu gerizekalıyı. Evraklar. Çılgın dede ya. Adam vallahi pasaportsuz şeyden geçmeye çalıştı ya. Sınırdan geçmeye çalıştı ya. Abi bu adam kadın mı? Erkek misin? Pasaport doğru yazıyor. Abi senin sakalın var. Nikolas. Hadi abi sana bak güvendim. Tam bir gay olmana rağmen. Hadi git bakalım, sorun çıkartma sakın. Sakın sorun çıkartma bana. Allah senin belanı versin. Geçersiz cinsiyet. Bittiniz lan siz. Bir daha artık. Sen erkek misin gerçekten? Bir dakika bakmak istiyorum. Veri uyuşuyormuş. Erkek. Pipini göster. Bu da uyuşuyor. Ver bakayım. Bu da uyuşuyor abi. Veri uyuşuyor. Kişideki pasaport değil, bölge haritası. Neresiydi? Republia. Republia. Neredesin Republia? Buradasın.
Varmış lan. Geç bakalım. Hadi abisi. Ver. Ay bu değil. Dur, bunu alacaksın. Hadi hadi görüşürüz abisi. Gönder sıradaki. Gelecek mi sonuncu? Gelmedi. Üçüncü gün, ha, üçüncü gün bitmiş. Ve para gidiyor. Bugün o soğuk. Tamam, şimdi yemekten kısalım, ısınsınlar. Ha, aynen. Ah, evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bir dahaki neydi? PapersPlease videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.